Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli arkadaşlar, yani beynimizin dinlenmesi, terapi yapmamız, sağlığımızın güvence altına alınması için eee, çeşitli iyi gelecek olan maddelerden bir tanesi de kitap okumak. Ben siyer okuyorum şu anda. Yani dini kitap okuyorum. Bazen sosyal faaliyet, sosyallik açısından okuduğum kitaplar vardır. Yani psikolojik anlamında. Ama beynimizin dinlenmesine en büyük ihtiyaç sağlayacak olan nedenlerden bir tanesi de e, önünde bulunduğumuz kitap, önün, önümüzde bulundurduğumuz kitaplardır yani. Sizi böyle yalnızlığa, arada sırada kendinizi uzlete çekmeye, yani rahatlamaya, kendin, kendinizce nefes almaya, kendinizi dinlemeye davet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.